Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte bir Mart iki bin yirmi üç Çarşamba gününün çılgın sayısal loto çekiliş sonucuna bu videomuzda beraber bakacağız. Siz de her hafta pazartesi, çarşamba ve cumartesi günleri saat yirmi bir otuzdan sonra anında çılgın sayısal loto çekiliş sonucunu öğrenmek için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz abone olabilir, videolarımızı beğenebilir, bizlere destek olabilirsiniz. Hemen detay olarak aktarımı sizler için gerçekleştirelim. Şanslı altı adet numaramızı önce küçükten büyüğe aktarıyorum. beş, altı, sekiz, yirmi dört, elli yedi, elli sekiz, Joker seksen yedi, Süperstar sayımız elli dokuz. Bunlar bizim çılgın sayısal lotodaki şanslı numaralarımız. Eğer bu şanslı numaralardan iki, üç, dört, beş, beş artı bir ve altı bilirseniz ya da Süperstar sayısını oynayıp bildiyseniz ikramiye kazanma şansına sahip olacaksınız. Ee, çılgın sayısal lotoda büyük ikramiye tutarı gerçekten milyonlarca lirayı e, bulmaktadır. Bu milyonlarca lira ikramiyeden siz de payınızı alabilirsiniz. Çılgın sayısal lotoyu ister Milli Piyango bayilerinden oynayabildiğiniz gibi milli piyango online nokta com ve milli piyango online nokta com'un uygulaması üstünden de oynayabilirsiniz. Kolon bedeli altı liradır. Bu çekilişte bir ikramiye kazandıysanız milli piyango online nokta com'un slash sonuçlar bölümünden detaylı olarak bilgi aktarımı sağlayabilirsiniz. Bu videomuzda sizlerle birlikte bir Mart iki bin yirmi üç Çarşamba gününün çılgın sayısal lotodaki çıkan numaraları detaylı olarak aktarmış olduk. Umarım istediğiniz tüm numaralar bu çekilişte çıkmıştır. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.